Turkcell Süper Lig'de maç heyecanı devam edecek.
Diyorlarmış ki aferin derbiye. Yüksek kaliteyi ucuza satıyor diyorlarmış. 10 al 5 öde promosyonu da cabası diyorlarmış. Düşünüyorum da ucuza satanı mı alkışlamak lazım yoksa pahalıya satanı mı ıslıklamak lazım acaba?
Helal sana Ali!
Samuray 2, Samuray 3. 10 al, 5 öde. Derbiden.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Tek yol. Futbol.
Western Union tüm Avrupa'dan Türkiye'deki 3000'in üzerinde hizmet noktasına paranızı güvenle yollar. Western Union'la para göndermek hem kolay hem hızlı. Spor yaparken terle sıvı ve mineral kaybedersiniz. Powerade'in sıvı, sodyum ve potasyum desteğiyle performansınızı uzun süre korursunuz. Durma, devam et. Powerade.
Tüm heyecanı ve coşkusuyla Beko Basketbol Ligi. Yerinde duramayan lig.
Anadolu Sigorta olarak açıklamak görevimiz. Kasko değerimi yükseltmem lehime mi? Hayır. Mesela aracınız çalındı ya da tam hasara uğradı. Sigorta şirketiniz tazminat olarak size aracınızın o günkü piyasa değerini öder. Sigortalı olmak iyidir. Ama ne satın aldığınızı bilirseniz. Biz buna Anadolu Sigorta'da maksimum hizmet diyoruz.
Hoş geldin Mogaz, hoş geldin Mogaz. Kapım sana hep açık Mogaz. Kapım sana hep açık.
Çünkü yuvanıza hologram kapağımız, bilgi kartımız ve Mogaz güvencemizle geliyoruz.
Kapım sana hep açık.
Bir evi aynı mobilyaları kullanarak kaç değişik şekilde dekore edebilirsiniz?
Dilediğin gibi döşe, hayal ettiğin gibi yaşa. Na, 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 na. Küçük bir dokunuşla farklı dünyalar kurun. Değişsin hayatınız, siz keyifle oturun.
Nasıl? Sayabildiniz mi?
İstikbal 2007 koleksiyonuyla dilediğiniz gibi döşeyip hayal ettiğiniz gibi yaşayın.
Hello? Oh, hello, just a minute, please.
Açmak ya da açmamak. Isırmak ya da ısırmamak. Uzatmak ya da uzatmamak. Coşmak ya da coşmamak.
Where's my Mac?
Olmak ya da olmamak. Stomak.
Lafı uzatma, makı uzat. Sütlü çikolata kaplı karamelli nugalı bar. Dünyanın çikolata ustası Lovels'dan.
Intel Centrino Duo Mobil teknolojili Casper Nirvana. Dünyanın en iyi işlemcisiyle hayatınıza hız katın. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Dik yokuşlarda, rampalarda motorunuz zorlanır ve ısınır. BP Süper V termoaktif molekülleri sayesinde en zorlu koşullarda 3 kata kadar daha fazla koruma sağlar. Yeni BP Süper V termoaktifle artık bütün rampalar düz.
Sizinle büyüdük, sizinle kutluyoruz. Teknosa 6. yılında 6 adet Toyota Corolla Verso, onlarca hediye çeki ve 660 bin YTL değerinde indirim kazandırıyor. Her hafta yeni bir şans için Teknosa'ya gelin, 6. yılımızı birlikte kutlayalım. Teknosa, herkes için teknoloji.
Tek yol. Futbol.
Yeni Renault Clio. Clio dinamik gücümüz.
Spor yap, sağlıklı ol. Televizyona çık, artiz ol. Az yiyip çok at, şampiyon ol. Çok çalış, başarılı ol. Kurtar, kahraman ol. Anadolu Hayat Emeklilikle geleceğe bugünden yatırım yap, güvende ol. Soru gelecekse cevap Anadolu Hayat Emeklilik.
Herkes iddia oynuyor. Acaba ben de mi oynasam ya?
Tedavisi tamamlandı.
İddia oyna, futbolu yaşa.
Faturalarınız var. Peki ödemeye zamanınız var mı? Türkiye Finans'a bir otomatik ödeme talimatı verin. Hem faturanız ödensin hem kredi kartınıza 5 YTL'lik puan yüklensin. Türkiye Finans'a 3 talimat verin, kredi kartınıza 10 YTL'lik puan yüklensin. Kredi kartınız yoksa yine gelin. Size önce bir kredi kartı verelim. Türkiye Finans, bankamız hepimiz için.
Şimdi bu iddiada ne kadar ikramiye kazanacağımı kendim belirliyorum değil mi? Hem böylece ikramiye de bölünmüyor.
Oyunun tek hakimi.
İddia oyna, ne kazanacağını sen belirle. İddia oyna, futbolu yaşa.
Halka hizmet bizden, takdir devletimizden. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın 4 yılda 5 kez ödüllendirdiği tek kuruluş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Yuvanızın güvenliği için sektöründe öncü Milan Gaz ve Likit Gaz. Hayatınız bizim için değerlidir.
Bir Michelin lastiği uzun ömrü sayesinde dünyanın çevresinde birden fazla tur atabilir. Ne zaman duracağını da iyi bilir. Ve size ilk kilometreden son kilometreye kadar alıştığınız yüksek performansı sunar.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Güvenliğiniz için 6 metre. Michelin Alpin kış lastikleri ıslak zeminlerde yaz lastiklerine göre 6 metre önce durur. Yeni Michelin Alpin şimdi Türkiye'de.
Her şeyi boş ver, hadi maça beyler. Sağa sola bakma, bunlar boş şeyler. Biz olmazsak takımımız neyler? Her şeyi boş ver, hadi maça beyler. Hadi maça beyler, hadi maça beyler. Her şeyi boş ver, hadi maça beyler.
Coca-Cola maçın yıldızıyla derbi heyecanı artarak sürüyor. Maçın yıldızını doğru tahmin edenler istediği bir kişiyle birlikte Yunanistan-Türkiye maçını tribünden izleme şansı yakalıyor. Maçın yıldızı adayının ismini ve takımını aralarda boşluk bırakarak Turkcell 3045'e SMS'le gönder ya da Digital kumandanın OK tuşuna basarak seç. Yunanistan maçında milli takımı yalnız bırakma. Üstelik orijinal milli takım forması veya futbol topu şeklinde mini buzdolabı kazanma şansı da maçın yıldızında. Ayrıca derbi maçlarında maçın yıldızını ilk bilen sen ol, imzalı orijinal milli takım forması anında senin olsun.
Tek yol futbol.
Hayatı dolu dolu yaşamayı seviyorum. Bu yüzden tüm gün kendimi enerji dolu hissetmeliyim.
Yeni Gillette Blue 2 Maximum tıkanmayan açık yapısıyla kolay temizlenir. Oynar başlığı ve hareketli bıçaklarıyla en pürüzsüz Blue 2 tıraşını sağlar.
Sabah güne Gillette Blue 2 Maksimum'la başlıyorum ve tüm gün enerjimi maksimumda hissediyorum. Hatta sonrasında bile.
Tıraş bıçağınızı Gillette Blue 2 Maximum'la değiştirin, maksimum enerjiyi uygun fiyata yaşayın.
BP'de her litreye bir kontör veriyorum. Durun, ben geliyorum.
Akses'le akaryakıtınızı BP'den alın, her litreye bir Turkcell kontörü kazanın. Aa, bak yine uçtu.
Tek yol futbol.
Turkcell Süper Lig'de maç heyecanı devam ediyor.